5+1'e hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Muğla Ülkü Ocakları İl Başkanı Burak Demirel. Sayın Demirel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkür ediyoruz bu arada programımıza katıldığınız için.
Çok şükür. Rica ediyorum. Biz de program davetiniz için, hemşerilerimize, birlikteliğimize vesile olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Evet, yaklaşık 3 yıldır Muğla Ülkü Ocakları İl Başkanlığı görevini yürütüyorsunuz. Göreve geldiğiniz günden bu yana neler yaptınız, nasıl çalışmalar yaptınız? Kısaca bunlardan bahsedelim.
Evet. Üçüncü yılımıza yaklaşmak üzereyiz görevimizde. 13 tane ilçemizde ilçe başkanlarımız, il yöneticilerimizle beraber Muğla'da ülkücü Türk gençliğine, onların yetişmesi anlamında gayeli bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.
Evet.
Eğitim faaliyetlerimiz, sanat faaliyetlerimiz, kültürel, sosyal faaliyetlerimizle birlikte Türk gençliğini ahlaklı, imanlı, ferasetli, faziletli bir şekilde yetiştirmenin mücadelesini veriyoruz. Bununla alakalı çok ciddi sosyal çalışma projeleri gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Eğitim projelerimizi gerçekleştiriyoruz. Ülkü Ocakları İl Başkanlığı binamızda her hafta gerçekleştirdiğimiz eğitim seminerlerimizi devam ettiriyoruz. Yine aynı şekilde tüm vatandaşlarımıza açık bir şekilde Milli Eğitim Sertifikalı ücretsiz İngilizce kursumuzu başlattık. Yaklaşık bir ay oldu. A1 seviyesinde İngilizce kursumuzu vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. 13 yaşından 28 yaşına, 29 yaşına kadar öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Bununla alakalı çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.
Evet.
Yine geçtiğimiz günlerde bütün ilçelerimizde bir konser turnesi düzenledik. Her ilçemizde Ülkü Ocakları Genel Merkezimizin sanatçılarından oluşan bir heyetle birlikte hep beraber ülküdaşlarımızla milli marşlarımızı söyledik.
Hı hı.
Tekrar böyle bir camiamızın üstündeki bu Covid-19 sürecinden sonraki birlikteliğin, dağılan birlikteliğin tekrar oluşması adına böyle bir çalışma gerçekleştirdik.
Hı hı.
Allah izin verirse yakın bir tarihte de Muğla İl Merkezi'nde güzel bir konserle turne programımızı komple Muğla genelinde tamamlayacağız.
Hı hı.
Bu çalışmalarımız tabii gerçekten etkili oluyor. Çünkü pandemi döneminde vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle, üniversite öğrencilerimizle bir araya gelemedik. Çalışmalarımızı fiziki anlamda yürütemedik.
Hı hı.
Daha çok online bir şekilde çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Ya da telefon görüşmelerimizde, toplantılarımızı Zoom programları üzerinden gerçekleştirdik. Bu anlamda birbirimizi çok özlemişiz. Hemşerilerimizle kucaklaşmaya hasret kalmıştık zaten. Bu programlarımız bu anlamda çok faydalı oldu. Bütün ilçelerimizde hem hemşerilerimizle, ülküdaşlarımızla buluştuk, hem arkadaşlarımızın, ülküdaşlarımızın dertlerini dinledik.
Hı hı.
Bununla alakalı önümüzdeki yol haritamızda üretebileceğimiz çözüm haritamızı ortaya koyduk.
Evet.
İl programından sonra da tekrar çalışmalarımızı aynı şekilde bu minvalde devam ettireceğiz.
Peki Ülkü Ocakları Türkiye'nin sorunlarının tespitinde gerekli fikir ve projeler ortaya koyabiliyor mu bu sorunların çözümü noktasında?
Evet.
Ve Muğla'yı konuştuğumuz zaman Muğla'daki gençlerin en büyük sorunları nelerdir? Ve yine Ülkü Ocakları olarak sizin bu sorunlara çözüm önerileriniz var mı?
Evet efendim, öncelikle Ülkü Ocakları Türk milletinin her problemine karşılık bulan çalışmaları yaklaşık 50 yıldır yürütüyor.
Hı hı.
Tabii 3 yıldır biz görevdeyiz. Biz Muğla'da bunu elimizden geldiğince takip edip vatandaşlarımıza ve Türk gençliğine ulaştırma yolundayız.
Hı hı.
Lakin Ülkü Ocakları Genel Başkanımız ülkücü harekete katmış olduğu bir vizyon ve misyon sayesinde bu çalışmaları daha derinleştirecek bir hal aldı.
Hı hı.
Yani birebir Türk gençliğinin, Türk milletinin, Türk gençliğinin bütün sorunlarına daha dikkatli bir şekilde yaklaşan bir genel başkanımız var. Ve her soruna muhakkak bir çözüm önerisi hem bizden talep eden hem çalışma arkadaşlarımızla, genel başkan yardımcılarımızla oluşturduğu ekiple yaklaşık özellikle bu Covid-19 döneminde, pandemi döneminde Türk gençliği alakalı çok ciddi çalışmalar yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Yani yaklaşık 1,5-2 yıldır Türk gençliğinin birebir faaliyete geçirebileceği ve kendisine bir yol haritası çizebileceği birçok proje geliştirdik ve ürettik. Yani bunlardan bahsedecek olursak şöyle de vatandaşlarımıza da göstermek isterim.
Evet. Hı hı.
Odak 2023 isminde bir yazılım. Genel Başkanımızın öncülüğünü yapmış olduğu bir yazılımdı. Bu yazılımla beraber Türk gençliğini anlayarak hızlı okumaya teşvik ettik. Yani okuma hızını %300 arttıran bir çalışma, yapay zeka ile birlikte hayata, faaliyete geçirdiğimiz tamamen Türk gençliğinin bu ALES, üniversite, lise sınavlarında bu uzun paragraflı edebiyat sorularında da kolaylık sağlaması adına böyle bir yazılım geliştirildi Genel Başkanımız tarafından.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve çok da ciddi bir rağbet gördü. Yani biz de burada arkadaşlarımızla birlikte bu programı kullanıyoruz. Bu program üzerinden arkadaşlarımızla birlikte test yapıyoruz. Ve gerçekten okuma hızımızın arttığını zaten sistemden de takip edebiliyoruz. Yani Türk gençliğimizin en büyük problemlerinden birisi de okumaydı maalesef. Yani gençlerimiz okumaktan sürekli kaçıyor. Kaçmasının sebebi de okuduğunu anlamadığı için sıkılıyor.
Hı hı.
Yani bunda okuduğunu anladığı için zaten eline almış olduğu kitaptan keyif alıyor. Bu keyif sayesinde hem kitabı okuyup bitiriyor, hem üniversite sınavlarında, ALES sınavlarında, o paragraf sorularında eskisi kadar zaman kaybı harcamıyor, yaşamıyor.
Evet. Hı hı.
Bu anlamda çok önemli bir projeydi. Yine gençliğimizin ve dönemin çağının gerektirdiği problemlerin en önemlisi milli kültürümüzün, milli ahlakımızın, geleneklerimizin, göreneklerimizin, örfümüzün, adetlerimizin yok olması, kaybolmasıydı. Bununla alakalı da Ocak Tabul diye bir proje geliştirildi Ülkü Ocakları Genel Başkanımız önderliğinde.
Hı hı.
Genel merkezimiz tarafından. Bu projede de Türk gençliğinin, çocuklarımızın, ailelerimizin bu pandemi döneminde, evde kaldıkları dönemde bu oyunla beraber hem milli kültürümüzü, milli tarihimizi, yani milli kelimelerimizi öğrenmeleri açısından çok önemli bir oyundu. Yani oyun kartlarımız vardı ve bunda eski Türkçeden kelimelerimiz vardı. Ya da bizim ipucu olarak orada ifade ettiğimiz cümlelerimiz, kelimelerimiz vardı.
Hı hı.
İşte Kürşat, Metehan, Sultan Alparslan isimleri bu oyunda yer aldı.
Evet.
Bu anlamda ailelerimiz pandemi döneminde, evde kaldığı dönemde evlatlarla birlikte bu oyunla zamanlarını geçirdiler ve evlatlarımız milli tarih şuuruyla bir adım daha tarih bilgisini yakaladılar. Yine aynı şekilde Türk Büyükleri okuma serileri kitapları çıkarıldı bu pandemi sürecinde genel merkezimiz tarafından. Bunları da biz Muğla'da ilkokullarımıza, yazın Kur'an kurslarımıza hediye ettik. Yani yaklaşık Muğla geneli 1500 adet bütün öğrencilerimize hediye etmeye çalıştık.
Hı hı.
Hala da projemizi devam ettiriyoruz. Bununla alakalı test veya yarışmalar yapıp bu kitapları hediye ediyoruz. Bu kitapta da yine aynı şekilde ilkokul özellikle çağında okuyan öğrenci kardeşlerimizin milli şuurunu, tarih şuurunu daha benimseyecek bir hale getirmek için bir mücadele içerisindeydik.
Hı hı.
Bunlar bizim şu an için Türk gençliğinde görmüş olduğumuz en büyük problemlerden birisiydi. Yine her ay zaten bizim genel merkezimiz tarafından çıkartılan Ülkü Ocakları dergimiz var. Bu dergide o ayın ülke gündemiyle alakalı yazılarımız var.
Hı hı.
Tarihle alakalı, sanatla alakalı, kültürel faaliyetlerimizle alakalı yazılarımız yazıyor. Akademik bir dergi çıkıyor. Yaklaşık yani Ülkü Ocakları kurulduğundan bu yana bu faaliyetimiz, bu dergi faaliyetimiz devam etmektedir. Burada da yine biz de bunu Muğla'da hem öğrencilerimize hem de vatandaşlarımıza her ay hediye ediyoruz. Bununla birlikte yine orada içinde yazdığımız yazılarla beraber milli şuurumuzu genişletmek adına böyle bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı.
Yine aylık her il binamızda, her ilçe ocağımızda aylık bir şekilde gerçekleştirdiğimiz seminerlerimiz, üniversiteden akademisyen hocalarımızla birlikte bir tarih üzerine burada programlar gerçekleştiriyoruz Ülkü Ocakları il binamızda.
Hı hı.
Haftalık seminerlerimizi gerçekleştiriyoruz ve İngilizce kursumuzda bu gayeyle gerçekleştirdik. Yani liderimizin de her zaman beyan ettiği bir cümle var. Türk gençliği çift başlı Selçuklu Kartalı gibi olmalıdır. Yani bir yanı doğuya, bir yanı batıya bakmalıdır. Vesileyle bir doğu dili, bir batı dili bilmesi gerekmektedir. Maksadıyla yola çıkarak İngilizce kursumuzu başlattık. Çok da ciddi güzel tepkiler aldık.
Hı hı.
Hatta ilçelerimizden de katılmak isteyenler oldu. Türkiye'nin başka illerinden de bizi arayanlar oldu. Onları da o şehirdeki yerel il başkanlıklarımıza yönlendirdik. Bu anlamda İngilizce kursumuz bittikten sonra da muhakkak ikinci bir alternatif dil kursumuzu tekrar başlatacağız.
Hı hı.
Yine Ülkü Ocakları binamızda müzik kurslarımızı, satranç kurslarımızı devam ettiriyoruz. Yani ülkücü gençliğin sanatta, kültürde, bütün faaliyet alanlarında en önde olmasını talep ediyoruz.
Evet.
Yani iyi bir müzisyen olacaksa O en iyi müzisyen ülkücü olmak zorundadır. Bu işe bu mihvalde yaklaşıyoruz. Ya da bir öğretmen olacaksa bir ülkücü en iyi bir şekilde dersini verecek olan öğretmen o olmalıdır. İşte sanayide olacaksa en iyi usta o olmalıdır. Avukat olacaksa en adaletli olmalıdır.
Hı hı.
Biz tamamen Türk gençliğine bu şekilde bu mihvalde yaklaşıyoruz.
Evet. Peki Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı kurulduğu günden bu yana, yani günümüz şartlarına göre kendini yenileyebiliyor mu?
Yani yenileyebiliyor. Dediğim gibi önceki dönemdeki çağlarda gereksinimlerimiz neyse Ülkü Ocakları Genel Merkezi ve il başkanlıklarımız, ilçe faaliyetlerimiz, ilçe başkanlıklarımız faaliyetlerini o şekilde yürütüyordu.
Hı hı. Evet.
Şimdi zaten yine aynı şekilde günümüz şartları dediğimizde Odak 2023 bunun en büyük göstergesidir. Yani Endüstri 4.0'la birlikte yapay zekayı kullanılmış bir şekilde üretilmiş olan bir yazılım.
Hı hı.
Çünkü artık çağımız dijital dönüşüm çağı. Yani hatta liderimizin Endüstri, Ülkücü Türk gençliğinin Endüstri 4.0'da kalmaması, 5.0, 6.0'a kadar ilerlemesi yönünde de bu mihvalde bize her zaman talimatları vardır.
Hı hı.
O yüzden Odak 2023 bunun en büyük göstergesidir. Ocak'ta bu yine aynı şekilde bunun en büyük göstergelerinden birisidir. Tamamen yapay zeka kullanarak bu çalışmalarımızı yürüttük. Yine aynı şekilde pandemi döneminde dijital dünyayı çok iyi kullandık.
Hı hı.
Yani fiziki anlamda il binamızda yapmış olduğumuz seminerlerimizi, toplantılarımızı dijital dünyada yaptık. Ve daha olumlu tepkiler aldık. Daha kalabalık sayılarla programlarımızı gerçekleştirdik.
Hı hı.
Yani biz milli şuur ve milli tarih derken bu faaliyetlerimizi çok önemsiyoruz. Ama dijital dünyayı da yok sayamayız. Yani bununla birlikte çalışmalarımızı entegre ediyoruz.
Hı hı.
Yani tarihimizle dijital dünyayı, dijital dönüşümü entegre ederek Türk gençliğini bu şekilde şuurlandırmanın yolundayız.
Evet. Evet, sizin de bildiğiniz gibi son yıllarda Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılan isimler farklı farklı partiler kurdular. Ülkü Ocakları'nda da bu tarz kopmalar oldu mu? Bir de geçtiğimiz günlerde Ankara'da Alparslan Türkeş'i anma etkinliklerinde bir takım olaylar yaşandı. Bunun üzerine de Devlet Bahçeli öncülüğünde Türkiye Alparslan Türkeş Siyaset Akademisi Vakfı kuruldu. Siz neler söyleyeceksiniz bu gelişmeler üzerine?
Evet, öncelikle merhum başbuğumuzun bizlere emanet ettiği iki kutlu miras vardır. Bunlardan birisi Türk milliyetçiliğinin, ülkücü hareketin yegane kalesi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. İkincisi ise Türklük gurur ve şuuruyla donanmış, İslam ahlak ve faziletiyle yoğrulmuş ülkü ocaklarıdır.
Hı hı.
Bu mihvalde ülkücü Türk gençliği daima hiçbir bozukluk ve kırıklığa uğramadan Milliyetçi Ülkücü Hareket'in lideri Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin her daim emrinde ve yanındadır.
Hı hı. Evet.
Kopmalara karşı tamamen birlik ve beraberlik içerisinde hareketten ve bu sistematik siyasi istismardan kendisini tamamen korumuş, hatta daha da kuvvetlenerek Türk milletine hizmet etmek adına çalışmalarına hız kesmeden devam eden bir hal almıştır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Geçtiğimiz günlerde bahsettiğiniz üzere Alparslan Türkeş Vakfı adın üzerinden başbuğumuzun soyadını kullanarak kendisini hala ülkücüyüm ibaresiyle birlikte hayatına devam ettiren, hayatından da aldığı tek karşılığı ülkücülük ibaresinden alan kişilerin bir anma programında böyle bir süreç yaşanmıştır. Başbuğumuzun soyadını kullanarak Milliyetçi Ülkücü Hareket'in liderine, Milliyetçi Ülkücü Hareket'e saldırmaya kimsenin
Hı hı.
hadsizlik etmesine kesinlikle ülkücü Türk gençliği müsaade etmeyecektir. O bugün ve dün öyle olmuştur. Bundan sonraki süreçte de daima böyle olacaktır.
Hı hı.
Kendisine milliyetçiyim, ülkücüyüm diyenler, sokakta, meydanlarda bozkurt yaparak HDP ile PKK ile bir araya gelenler kesinlikle ülkücü hareketin ne adını diline alabilir ne de rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş'in ismiyle birlikte faaliyetlerini gösterebilir. Buna da kesinlikle Türkiye genelinde de ilimizde de kesinlikle böyle bir şeye müsaade etmeyeceğiz. Ülkücüyüm diyorlar, PKK ile aralarına bir sınır koyamıyorlar. PKK'lılarla kahvaltı yapmak istiyorlar. Yani burası Kürdistan, geçtiğimiz günlerde öyle bir olay yaşandı. Siz de biliyorsunuzdur. Yani bir programda bir vatandaş burası Kürdistan diyor ve burası ne Kürdistan olan diyemiyor ama kendisini ülkücüyüm diye tanımlıyor hanımefendi. Yani bununla alakalı kesinlikle biz ilimizde de taviz vermiyoruz. Yine aynı şekilde kendisine ülkücüyüm diyor, şehidimizin ailesine, yakınına küfürler, hakaretler ediyorlar. Ve hala o kişiliği de o partinin içerisinde barındırıyorlar, koruyorlar. Ama bununla alakalı söyleyeceğimiz tek şey, bu ihanet çemberini yıkacak irade ülkü ocaklarında mevcuttur. Yani bunların bütün oyunlarını başlarına devirecek güç, kudret, inanmışlık da ülkücü Türk gençliğinde daima mevcut bir şekilde vardır. O yüzden başbuğumuzun tamamen ideolojik anlamdaki hayatını, fikrini daha nizami bir şekilde ilerletecek olan Alparslan Türkeş, Türkiye Alparslan Türkeş Siyaset Akademisi Vakfı liderimizin öncülüğünde kurulmuştur. Kurucularından bir tanesi de Ülkü Ocakları Genel Başkanımızdır. Kurucu listesinde yer almıştır. Bu anlamda başbuğumuzun gerçek evlatları faaliyetlerini bu vakıfta bundan sonra daima Ülkü Ocakları gibi faaliyetlerini yürütecektir.
Ülkü Ocakları dünyanın en büyük gençlik hareketi. Siz de kendiniz böyle tanımlıyorsunuz. Ülke genelinde olduğu gibi Muğla'da da üniversite öğrencilerinin başta barınma sorunu var. Ve sizin de yine bildiğiniz gibi son günlerde Kötekli Mahallesi'nde özellikle üniversitenin olduğu yerde asayiş olayları artmaya başladı. Ülkü Ocakları olarak sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Evet.
Yani öncelikle barınma olayı muhakkak bizim de ortaya çözüm koyabileceğimiz bir konum olsa da biz de bu anlamda yetersiz kalabiliyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda yerel yöneticilerin çok ciddi bununla alakalı çalışmalar yapması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ailelerimiz burada evlatlarını öğrenci olarak gönderiyor ama kiralar çok pahalı. Biz bununla alakalı da daha önce devlet büyüklerimizle ve yereldeki büyüklerimizle, bürokratlarımızla birçok görüşme gerçekleştirdik. Ve bu neticede Kötekli mahallemizde 4 tane ülkü evimizi açtık.
Hı hı.
Yani bu 4 evimizde öğrenci arkadaşlarımızı misafir ediyoruz. Bazen devir daim yaptırabiliyoruz. Bazen artık tamamen evlerimizin teşkilat sayılarını arttırıp barınmalarını bu şekilde çözebiliyoruz. Ama yer yer zamansız kalabiliyoruz. Bununla alakalı muhakkak bir çözüm bulunması bizim de kesinlikle istediğimiz bir yöndür, doğrultudadır.
Hı hı.
Diğer konuyla alakalı asayiş problemi tabii işte biraz önce bahsettiğim ülkücü hareketin, ülkü ocaklarının çalışmalarının dayalı olduğu konu bu.
Hı hı.
Maalesef biz de ilimizdeki, üniversitedeki arkadaşlarımızı, gençliğimizi, üniversitenin içini çok iyi biliyoruz, takip ediyoruz. Son günlerde bununla alakalı olaylar da maalesef artmış durumdadır. Yani ilimizde daha önce daha sakin, daha rahat bir yaşanabilecek bir ilken bugün çok ciddi bir emniyet problemi yaşanmaktadır.
Hı hı.
Ama artık devletimiz çok güçlüdür.
Hı hı.
Yani bununla alakalı ciddi çalışmalar yapmaktadır.
Hı hı.
Maalesef işte yani gelenek ve göreneklerimiz unutuluyor, örfümüz, adetimiz unutuluyor derken bununla alakalı çalışmalar yaptığımızı bahsetmiştim biraz önce.
Hı hı.
Dert, problem bu aslında.
Evet.
Yani artık çocuklara taciz artmıştır, istismar artmıştır, kadına şiddet artmıştır. Ülkemizin en büyük temel problemlerinden birisidir bunlar. Biz bununla alakalı zaten bugün burada ortaokul arkadaşlarımıza, ilkokul arkadaşlarımıza bu eğitimi veriyoruz.
Hı hı.
Yani bunların önüne biz bu şekilde geçebiliyoruz. Uyuşturucuyla alakalı ilimizde maalesef üniversite bölgesinde bununla alakalı birkaç çalışma gerçekleştirdik. Bunun da önüne geçmeye çalışıyoruz. Yani uyuşturucu artık hayatımızda çok önemli bir tehlikedir.
Hı hı.
Yani artık üniversitelerde değil, liselerde, ortaokullarda kullanım sayısı çok fazla artmıştır. Hatta 13 yaşına kadar kullanım yaşının düştüğü bilinmektedir. Bununla alakalı da yine ilerleyen günlerde bunun çok ciddi bir panel ve konferans programı düşünüyoruz.
Hı hı.
Emniyet teşkilatımızla beraber böyle bir çalışma gerçekleştireceğiz.
Hı
Biz Türk gençliğimizi bu anlamda sahiplenmek ve kucaklamak adına birçok projeyi gerçekleştiriyoruz. Ama Türk gençliğimizden de yani kesinlikle bu tür olaylara değil, yani eğitim amaçlı gelmiş oldukları ilimize eğitimlerini doğru bir şekilde, başarılı bir şekilde tamamlayıp memleketlerine dönmelerini tavsiye ediyoruz.
hı. Evet. Geçtiğimiz günlerde de Muğla Halk İnisiyatifi Muğla halkına bir çağrı yapmıştı.
Evet.
Güvenli Muğla istiyoruz diye bir basın açıklaması yapmışlardı. Yani siz de buradan bir çağrı yapacak olsanız Muğla halkına, güvenli Muğla için neler yapılabilir?
Evet. Yani öncelikle Muğla halkımızın da bundan çok ciddi dersler çıkarması lazım.
Hı hı.
Yani yerel esnaflarımız olsun, yerel vatandaşlarımız olsun, Biraz daha yani bu yörük ruhunu yaşatarak öğrenci arkadaşlarımızı ilden soğutmak adına değil ama ili biraz daha sevecen hale getirmek adına çalışmalar üretmek lazım hep birlikte.
Hı hı.
Yani o programa ve o çağrıya kesinlikle biz de destek oluyoruz.
Hı hı.
Yani o gün de arkadaşlarımızla da görüştük. Kesinlikle güvenli Muğla olması için elimizden gelen bütün seferberliği de ilan etmek için buradan yani bunu da açıklayabiliriz. Ama tekrar söylüyorum, devletimiz artık çok güçlü. Yani neyin nerede olduğunu, neyin nerede yapıldığını çok iyi takip edip bilmektedir. Bu bütün illerde artık bu şekildedir. Sadece yani burada Muğla'da önceden yoktu, şimdi var. İşte Türkiye'de bütün odakları Muğla'ya çekmek de doğru değildir.
Hı hı.
Sonuçta bu ilde yaşayan vatandaşlar da bizleriz. Bu işle alakalı çalışmalar yapan insanlar da bizleriz. Bu Türkiye'nin her yerinde maalesef mevcut. Sadece daha önce Muğla'da nüfustan da kaynaklı bir şekilde bu tür olaylarla vatandaşlarımız, öğrencilerimiz çok karşılaşmıyordu. Şimdi bunun da önüne geçemiyoruz. Ciddi bir göç alıyor. Yani 50 bine yakın bir öğrenciye sahip olan üniversite mevcut.
Hı hı.
Ama tekrar söylüyorum, yani biz bu anlamda Türk gençliğine bu kapıyı sonuna kadar açıyoruz. Yani gençlerimizi ocaklarımıza davet ediyoruz. Buradaki bu ocak ateşiyle faaliyetlerini yürütmelerini, hayatını, eğitim hayatlarını başarılı bir şekilde tamamlayabilmeleri için burayı onlara köprü kılıyoruz adeta.
Hı hı.
O yüzden devletimizin bu konuyla alakalı emniyet teşkilatımızın özellikle çalışmalar yaptığını çok da yakın bir şekilde takip ediyoruz ve görüyoruz.
Hı hı.
Bizim yapabileceğimiz sadece bu çağrıda bulunmak ve Türk gençliğimizi, öğrencilerimizi sosyal çalışmalarımızı arttırarak bu kurumun altında hayatlarını idame ettirebilmelerini sağlamak olur.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Peki son olarak neler söyleyeceksiniz ve Muğla Yeni Gün Gazetesi olarak buradan kime ya da kimlere neler sormak istersiniz?
Evet. Yani tekrar davetiniz için teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle birlikteliğimizi sağladığınız için başta siz olmak üzere Yeni Gün çalışanlarımıza buradan sevgi ve hürmetlerimizi iletmek istiyorum. Size soracak olursam, yani ya da kamuoyuna herhangi bir soru soracak olursam, biz tabii bazen arkadaşlarımızla bunun istişaresini yapıyoruz. Yani ciddi çalışmalar, projeler üretiyoruz ama bu projeler acaba hani sokakta ne gibi bir kalkınmayla karşılaşıyor? Ya da sokakta biz ülkü ocaklarında ya da vatandaşlarımızın gözünde ülkü ocakları nerede?
Hı hı.
Öğrencilerin gözünde ülkü ocakları nerede? Bununla alakalı hatta bazen kamuoyu çalışması yapabiliyoruz ama daha verimli bir şekilde yaklaşamıyoruz. Aynı şekilde STK, dernek, bürokratlar, belediyelerle iç içe olan basınımızı da buna dahil edecek olursak, yani bizim soracağımız soru o olur.
Hı hı.
Biz gerçekten Peygamber Efendimizin iki günü eşit olan ziyandadır anlayışıyla 3 yıldır yani Türk gençliğini tamamen daha iyi bir şekilde yetişmesi için ciddi projeler gerçekleştirdik. Yani bunu bütün kamuoyu sizler de yakından takip ettiniz. Biz bu çalışmalarımızda Türk gençliğine ne kadar ulaşabildik? Vatandaşlarımıza, hemşerilerimize ne kadar ulaşabildik? Bizim de sorumuz bu olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
5+1'de bu haftaki konuğumuz Muğla Ülkü Ocakları İl Başkanı Burak Demirel'di. Haftaya yeni konuğumuzla görüşmek üzere, hoşçakalın.